Selamun aleyküm. Bu dışarıdaki araba senin mi? Gel bakayım sen yanıma. Gel bakayım gel. Arabanın yanındayım. Gel bakayım buraya. Beş dakika içinde. Beni dinle. Beş dakika içinde. Yanıma gel gelmezsen arabanın lastiklerini patlatırım oğlum. Arabanı var ya hurdaya çeviririm. Haşatını çıkartırım. Geleceksin. Konuşma, konuşma lan. Beni çileden çıkartmayın oğlum. Sen gel hele gel gel. Sana bir tane şapla vurayım da. Sen görün ondan sonra. Sen bir şapla ye, ondan sonra görürsün. Çekeceksin oğlum. Bundan sonra bak beni dinle. Bundan sonra buraya araba koymayacaksın. Anladın mı? Bu bölge benim bundan sonra. Eğer arabanı koyduğunu görürsem senden var ya otopark parası alırım. Anladın mı beni? Beni var ya çileden çıkartmayın oğlum. Sen gel hele gel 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 konuşma konuşma gel hele gel. Bak. Bak sinirleniyorum. Bak fıttırıyorum bak. Bak çileden çıkıyorum bak. Gel hele gel gel sana bir tane şapla vurayım da kemiklerinden kelle paça yapayım da ondan sonra sen görürsün bakayım, öyle evden konuşması kolay. Bu arabayı bir daha buraya park etmeyeceksin oğlum. Bu bölge bundan sonra benim. Bundan sonra arabanı görürsem seni var ya ne yaparım biliyor musun? Prenses yaparım seni, prenses yaparım. Anladın mı beni?
Kapat şimdi bu telefonu, yanıma gel. Sen gel hele gel gel. Gel hele gel bakayım gel gel gel. Seni bir seveyim, yanıma gel de. Bir gözlerinden öpeyim senin. Gel hele gel. Ben şimdi bu telefonu kapatıyorum. Üçe kadar say. Saydın mı? Saydın mı? Bu sana yapılan bir telefon şakasıydı. Ses kaydını sana bunu dinleten bir arkadaşın, oğlun da olabilir, kızın da olabilir, yeğenin de olabilir. Herkes olabilir. Herkesten şüphelen. Şakalandın. Hadi bakalım, iyi günler. Abone olmayı unutma. Abone ol.